Bu daha iyi.
Eşiniz doksan saniye içerisinde kaç adet sarma yiyebilir? Hatta ee, çatal var mı? A- e, alabilirsiniz. Ne yiyeceğini görün.
Ye aşkım yarasın.
Al.
Aşkım bana da ver.
Yunus bir bak ya.
Oy, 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 oy.
Oh götür.
Bize de getirsene birer tane.
Dönüşte bir tur daha alın.
Serkan az ye.
Ya.
Zaten göbek yaptım. Bir de ben seni taşırsam.
Güzel olmuş hakikaten.
Çok güzel oldu, akşam yaptım.
Elinize sağlık İlker abi.
Selen yarışmaya değil yemek programına gelmiş gibi.
Bir dakika ama.
otuz saniye doldu bile, bir dakika kaldı, haberin olsun.
elli saniye kaldı bebeğim. kırk saniye aşkım. Hadi bebeğim. otuz dört saniye. Her yiğit ağzına attığını mı yutmaya çalışıyor?
Galiba.
Yersin aşkım, sen yaparsın bunu. Yersin. Daha var, daha var, çok var daha hadi. Aynen, aynen. Yut, yut, yut.
Yut. Yutman gerekiyor. Yutman gerekiyor. Ayran çok az ayran al. Çok az ayran al. kırk beş saniye.
Tempon çok iyi, temponu düşürme.
Tem, tem, temponu düşür.
Hadi ya.
Yut. Yut ağzındakini. At iki tane daha. At iki
Az kaldı
Daha
tane daha.
aşkım.
canlı!
İki tane.
Çabanlı mı?
Tamam tamam. Bir şey olmaz.